Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şu soruyu çok soruyorsunuz. Hocam ben hangi kaynaklardan çalışmalıyım? Hangi kitaplardan yararlanmalıyım? Hangi YouTube kanallarını izlemeliyim? Bunu sadece bana değil tabii ki. Kendi aranızda da çok çok soruyorsunuz. Örneğin gruplarda görüyorum. Diyor ki tarihte kimi önerirsiniz? Coğrafyada hangi kitabı çalışmalıyım? Bu tarz kaynak arayışları var. Kaynak arayışlarını da arkadaşlar izlemeniz gereken yol nedir? Doğru kaynakları nasıl bulacaksınız? EKPSS'ye, KPSS'ye hazırlanırken, diğer sınavlara hazırlanırken doğru kaynakları nasıl bulacaksınız? Bunun sizlere formülünü anlatacağım ve siz artık bu soruyu sormak zorunda kalmayacaksınız. Çünkü kendi işinizi görebilecek kaynakları kendiniz keşfedeceksiniz. Arkadaşlar, öncelikle kendi öğrenme metodunuzu keşfetmeniz lazım. Ne demek istiyorum? Siz yazarak mı öğreniyorsunuz? Okuyarak mı öğrenebiliyorsunuz? Dinleyerek mi öğrenebiliyorsunuz? Dinleyip yazarak mı öğrenebiliyorsunuz? Bunun çalışma metodunu kendinize göre belirlemeniz lazım. Bunu nasıl belirleyeceksiniz? Çok pratik. Arkadaşlar, YouTube'da bir video açtığınızda, bir ders videosu açtığınızda sadece dinleyerek onu anlayabiliyor musunuz? Ona bakın. Dinleyip aynı zamanda not aldığınızda anlayabiliyor musunuz? Ona bakın. Dinlerken elinizde bir not olduğunda onu okuyunca mı anlayabiliyorsunuz ya da tahtaya yazılanları okuduğunuzda mı anlayabiliyorsunuz? Ona bakın. Veya YouTube videosunu kapatın. Konu anlatım kitaplarından dinlediğinizde mi anlayabiliyorsunuz? Ona bakın. Bunlara baktığınızda bu dört parametre. Bunlara baktığınızda kendi yönteminizi kendiniz keşfedeceksiniz. Mesela kimi insan sadece dinleyerek anlayabilir. Kimisi dinleyip yazarken anlayabilir. Bunun çeşitli durumları var. Yani her insan aynı şekilde anlamak zorunda değil. Bireysel farklılıklar var. Dolayısıyla bu metodu keşfedeceksiniz. Çünkü benim size örneğin şu kaynağı kullanabilirsin dediğimde önerdiğim kaynak bana hitap ediyor olabilir ama size hitap etmiyor olabilir. Dolayısıyla kendinize uygun kaynağı belirlemek için önce metodunuzu belirlemeniz lazım. Metodunuzu belirlediniz. Artık kaynak belirleme aşamasına geçeceksiniz. Mesela YouTube'da konuyu dinleyip aynı zamanda not alarak anlayabilen birisi üzerinden gidelim. Metodu belirlediniz. Not alarak da anlayabiliyorsunuz. Dinleyerek de not alarak da birlikte çalışarak anlayabiliyorsunuz kısacası. O zaman size ne lazım? Konuyu dinleyebileceğiniz ve dinlerken not alabileceğiniz YouTube kanalları lazım. Hemen YouTube'u açıyorsunuz. Mesela tarih. Tarihte açtığınız bir tane videoyu, hocayı izliyorsunuz. İzleyeceksiniz. Adamın anlatımından anlayabiliyor musunuz? Öncelikle ben adam diyorum, kadın da olabilir. Hocanın anlatımından anlayabiliyor musunuz? Önce ona bakmanız lazım. Hocanın anlatımından anladınız mı? Çok güzel.
Hocanın tahtaya not alıyor mu? Not alıyorsa onun aldığı notları anlayabilmeniz lazım. Ki zaten burada şöyle bir şey var. O not alırken siz de kendi defterinizde not alabilirsiniz. Bu hiç problem değil. Dolayısıyla YouTube'da keşfedeceksiniz, araştıracaksınız. Anlayabildiğiniz hocayı arkadaşlar yararlanacaksınız. O hocayı kaynak alacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim. İşte Cuma Hoca dedi ki ya falan hocadan yararlanabilirsiniz. O hoca bana hitap ettiği için ben anlıyorum ama sen o hocadan anlamak zorunda değilsin. Çünkü her hocanın anlatım tarzı farklı. Bir tane ders vardı. İşte anayasa vatandaşlık. Ben KPSS'ye hazırlanırken anayasa vatandaşlık dersini çok hızlı anlatan bir hocadan dinliyordum ben. Gerçekten anlıyordum da ve ben sadece dinleyerek de anlayabilen bir insanım. Dinliyordum da anlıyordum da. Ama mesela başka arkadaşlara o hocayı önerme gafletinde bulundum. Arkadaşlar dedi ki ya bu adam çok hızlı anlatıyor, ben anlayamıyorum. O zaman o arkadaşlar gidip farklı hocalardan yararlandılar. Bu benim dinlediğim hocanın kötü olduğu için değil. Onun tarzı o arkadaşıma hitap etmedi. Dolayısıyla bu tarz bireysel farklılıklar olacağı için işte falan hocaya mı gitsem, falan hocayı mı dinlesem kargaşası yaşayabilirsiniz. O yüzden muhakkak siz araştırın, kendi YouTube kanalınızı, kendi kaynağınızı kendiniz tespit edin. YouTube'da böyle. Not alacaksanız da not alabileceğiniz birini takip etmeniz lazım. Buna bakarsınız. Eğer okuyarak anlayabiliyorsanız, yani dinleyip aynı zamanda okuyarak takip edebiliyorsanız da video ders notları kitapları var biliyorsunuz. Onları da alırsınız, öyle takip edersiniz ama ben dinleyip yazmayı tercih ediyorum mesela. Mantıklı olan bana göre bu. Bu bana göresi. Her insanın tarzı ayrıdır. Onun dışında arkadaşlar test kitapları vesaire belirlerken diyor ki çok kaliteli bir kaynak buldum. Nereden anladın kaliteli olduğunu? Çünkü çok zor. Acayip zor bir kaynak. Böyle sorular öyle zor ki. Ya da diyor ki çok kalitesiz bir kaynak buldum. Niye? Çünkü çok kolay. Arkadaşlar sınavlarda size zor soru da çıkacak, kolay soru da çıkacak. Sınav kaynaklarının kalitesi zorluk kolaylıkla değil, sınav formatına uygunlukla ölçülür. O yüzden bir kaynağın zor olması veya kolay olması size kalitesi hakkında fikir vermesin. Sınav formatına uygunluğu hakkında fikir versin. Yani kalitesi anlamında fikir verecek sınav formatına uygunluğudur. Öte yandan şöyle de bir şey var. Şimdi siz çalıştınız, sınava gireceksiniz. Dediğim gibi zor soru da çıkacak, kolay soru da çıkacak. O yüzden sınav formatına en uygun kaynakları sınavlara en yakın zamanlarda çözün. Ama farklı kaynaklardan sorular da muhakkak görün. Örneğin Z Yayın Evi tam sınav formatına uygun sorular soruyor.
Siz X yayın evinden de soru çözün, Y yayın evinden de soru çözün. Sadece Z yayın evinden soru çözmeyin. Çünkü niye? Size zor soru da çıkacak, kolay soru da çıkacak. Ve zor soruların olduğu kaynaklardaki yanlış sayılarınız fazla olduğunda evet, konuyu daha iyi öğrenmeniz gerektiğini fark edersiniz ama oturup üzülmeyin çünkü kaynağın kendisi zor bir kaynak genel itibariyle. Ya da Y yayın evindeki soruları çok kolay çözüyorsunuz. Takır takır takır. O zaman o kaynak kalitelidir. İşte, ya da işte o kaynağı çözmeye devam edeyim. O kaynağın ben bu sınavda yüksek alacağım, soruları çok iyi yapıyorum gibi de düşünmeyin. Çünkü o kaynak da kolay bir kaynak. Yani ne zor kaynaklar sizi üssün ne kolay kaynaklar sizi sevindirsin. Sadece farklı kaynaklardan soru çözmeye bakın arkadaşlar. Yani kaynak çeşitliliğini arttırın. Sadece tek bir kaynağa yapışmayın. Soru kitapları bakımından da. Kaynaklarla ilgili bunları söyleyebilirim. Konularla ilgili muhakkak sorularınız olacak. Sorularınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.